İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden 10. seviye OSM maceramızın 66. günündeyiz. Bournemouth'la İngiltere Ligi ve Başakşehir'le Konfederasyon Kupası maçını yapıyoruz. Öncelikle Başakşehir'e geçelim. Duji Garden'la yapacağız. Basit bir, yani kolay bir maç olacak bizim için. Çünkü bot, yani menajersiz bir takımla oynuyoruz. Bu takımı rahat geçeceğimizi düşünüyoruz. Rakipten geliyor ilk atak ama ben gol alacağını düşünmüyorum. Bakalım. Evet, gol olmadı. Direğin yanından dışarı çıkıyor. Şimdi bizim ataklar başlayacak. Evet, başladı. Dembele ile başlıyoruz. Rövaşatası Dembele'nin vuruşunda golü bulamıyoruz. Kalecinin inanılmaz kurtarışı. Cuadrado güzel bir pas veriyor. Perisic topla buluşuyor. Vuruşu maalesef golü bulamıyoruz. Kalecinin inanılmaz kurtarışı yine. Evet, 17 dakikada bu sefer Lewandowski golcümüzle pozisyon arıyoruz. Maalesef yine golü bulamıyoruz. 3 tehlikeli atak geliştirdik. Üçünde de golü bulamadık. Rakip de Eriksen sarı kart görüyor. Lewandowski top önünde buluyor. Şutu yapıştırıyor. Golü bulamıyor maalesef. Kaleci iyi çıkardı. Kalecileri iyi. 4 şut 4'ünde de kaleci çıkardı. Perisic'le yine geliyoruz. Ivan Perisic'in şutu bu sefer papaz pilav yemiyor ve golü atıyoruz. Defansın adası Lewandowski. Hemen arkasına ikinciyi bulursak zaten maçı koparırız. Koparamadık ama 1-0 öne geçmemiz hele deplasmanda çok iyi oldu. İlk yarıyı 1-0 önde kapattık. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarı başladık. Evet, 63'te Perisic bu sefer asist yapacak. Eğer gol olursa Dembele'nin şutu gol oluyor. Dembele ile 2-0 öne geçiyoruz. Perisic asist yapıyor. Bir gol bir asist oynuyor şu an. Rakip bu sefer ender gelişen rakibin ataklarından biri. Tabii ki gol olmuyor. Kalecimiz iyi iş çıkarıyor. Lewandowski ile deniyoruz bu sefer. Bu sefer de Lewandowski atsın istiyoruz. Golcümüz maalesef suskun.
Foden oyuna giriyor. Cuadrado çıkıyor. Son dakikalar 2-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Perisic'in ortasında bu sefer Lewandowski son belki de maçtaki pozisyon ve gol oluyor. Sizce maçın adamı kim olur? Perisic mi? Bence Perisic, çünkü 2 asist bir golle oynadı. Ve maçı 3-0 gibi net bir skor alıp turu şimdiden garantiliyoruz. Bir sonraki maça yedek ağırlıklı çıkacağım zaten. İstatistiklere bakalım. Evet, görüyorsunuz 34'te Perisic'le 1-0 öne geçtik. İlk yarı bu skorla bitirdik. İkinci yarıda Dembele 63'te golü buldu. 89'da Lewandowski ile 3-0 aldık. Maçın adamı da Perisic oldu. 5 şuta 13 şut. 4-4-2 ile oynadım. Ve %70 ile topa sahip olduk. Ve bu şekilde maçımızı kazandık. Diğer sonuçlara bakalım. Özellikle iki maçı merak ediyorum. Bakalım sonuçlar ne çıktı. Evet. Merak ettiğim bir maç Fiorentina 8-0. Yani 8 tane nasıl atıyor ya da Nice 8 tane nasıl yiyor? Kırmızı kart mı var? Bakacağız. Sivasspor yeniliyor ilk maçında 2-1. 2-1 avantajlı bir skor yalnız, üzülmesin. 2-1 avantajlı. Ve haftanın maçında, yani günün maçında Newcastle 1, Villarreal 2. Diğerleri de beklenen sonuçlar sadece Sivas'ın kazanamaması, bir de Villarreal'in kazanması. Bir de tabii ki Fiorentina 8'e 8'e bakalım. Bu kırmızı kart şüphesi var. Hayır, kırmızı kart da yok. Rakipte de şut yok. 16 şuta 2 şut. Rakip resmen ezilmiş ya da neyse. Fiorentina bizim gruptaydı yani. Tekrar sonuçlara bakalım. Bir sonraki maç, yani şeye bakalım. Biz Stuttgart'ın işte bu şekilde yapıp kendimizi çeyrek finale atacağız. Bakalım çeyrek finaldeki rakiplerimiz kim olacak? Kim olacak? Hemen zorlu bir maç olan Bournemouth'a geçiyoruz. Rakip Manchester City. Zor bir maç bekliyor. Umarım kazanırız ve galibiyet serimize devam ederiz. Yani Chelsea ile bir ara vermiştik normalde. Evet. Musiala'nın pasında Dembele ile geliyoruz. Evet, hemen de 5. dakikada Dembele müthiş. Müthiş bir şut çekiyor ve golü buluyor. Erling Haaland'la kaçırıyorlar. Dembele ile yine geliyoruz. İlk dakikalarda 2-0. Neyse, olmadı. Tabii kadrom daha iyi olduğu için ben atak çıktım biraz. Ve onun meyvelerini alıyoruz. İşte Dembele ile yine geliyoruz. Yani Dembele 3 pozisyon oldu. 3'ü de Dembele'den.
Gvardiol, Gvardiol defanstan gelip golü atıyor Gvardiol. Yani enteresan. İşte Militao'nun güzel pasına bu sefer Osimhen olmuyor. 2-0 güzel bir skor. Hele dakika 16'da sarı kart görüyor Bremen. Bremer ve rakip bu sefer Haaland'la geliyor. Erling Haaland şutu çekiyor. Neyse ki gol olmuyor. Evet, ilk yarının sonlarına giderken Musiala frikik kullanıyor. Musiala'dan bir frikik golü çıkar mı? Maalesef çıkmıyor. Top direkten dönüyor. Şanssız an. Osimhen bu sefer sazı eline aldı. Şutunu çekti. Golü bulamıyoruz. Kaleci kalesinde devleşti. Evet, ilk yarı bitmek üzere ve ilk yarıyı 2-0 gibi net bir skorla önde kapatıyoruz. İkinci yarıya geçelim ve ikinci yarıda farkı açmak istiyoruz. Evet, ikinci yarıya başladık. 2-0 ilk yarı önde kapatmıştık. Dembele ile yine geliyoruz. Üçüncü gole maalesef yaklaşamıyoruz. Top direkten dönüyor. Musiala bu sefer şansını deniyor. Rakipte neredeyse Haaland dışında atağı yok rakibin. Biz atak üstüne atak oynuyoruz. Kaleci 2 gol yemesine rağmen kalesinde devleşiyor. Bu sefer tekrar geliyoruz. Bu sefer golü buluyoruz. Militao 2 gol defans oyuncusundan geldi. Görün ne kadar ofansif oynadı mı. VAR'a gidiyoruz yalnız. Dönmesin ya. Dönmedi. Çok güzel. 3-0 yaptık. Osimhen yani forvetlerin yapamadığını defans yapıyor. Bakalım Osimhen sen ne yapacaksın? Neyse ki bizim sesimizi duydu da nefis bir golle durumu 4-0 yaptık. Evet, oyuncu değişiklikleri başladı. 70. dakikada işte başlıyor oyuncu değişiklikleri. Ve ikinci tehlike Diaz'la geliyor rakip. Maçtaki tek golünü mü arıyor? Onu da bulamıyor. Direğin dibinden dışarı diyor. Dembele ortasında Osimhen pozisyona giriyor. Şutunu atıyor. Maalesef 5'i bulamıyoruz. 5'i bulsak muazzam bir skor olurdu. City'ye 5 atmak mükemmel. Cuadrado.
Oyundan çıktı, oyuna girdi. Yine oyuncu değişiklikleri oluyor. Maç bitmek üzere, bir sarı kart var. Ve maçı 4-0 gibi farklı bir skorla kazanıyoruz. Liderliğimiz devam ediyor. Hemen diğer sonuç istatistiklere bakalım. Sonra diğer sonuçlara bakacağız. Evet, 5. dakikada Dembele, 14'te Guardiola. İlk yarı 2-0 önde tamamladık. 54'te Militao, 57'de OCM'de 4-0 maçın adamı Guardiola olmuş. 19 şuta 4 şut, %64 toplu oynama ve bu şekilde maçı 4-0 kazanıyoruz. Diğer sonuçlara hemen bakalım. Fulham botlar yapıyor. Bot olmayanlara bakalım. Bizim rakiplere bakalım. Diğerleri çok önemli değil. Arsenal 4 tane atmış. Chelsea berabere kalmış. Çok güzel. Böylece zirvede iki kişi yalnız kaldık. 35 ve 32. Manchester City'de devre dışı bırakırsak şampiyonluk yolunda tek rakibimiz Arsenal kalacak. Kadro değerine bakarsak şu an en iyi kadro değeri bize ait. Arsenal'dan golcüler devam ediyor. Asistler de yine Arsenal, en çok katkı veren Mane. 13 golda katkısı var. Mbappe'nin 11. Bizde Vinicius Junior var. 6 gol 3 asiste. Böylece bir maçı daha galip bitirerek şampiyonluk yoluna devam ediyoruz. Bir sonraki rakip Newcastle United görüyorsunuz. 5'te 5 mağlubiyette geliyor. Rahat yeneceğimizi düşünüyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyorum.